Poliçe Analiz programından herkese merhabalar. Yeni bir programda daha karşınızdayız. Ee, bu programımızda sevgili Güven Güler'le, e, program partnerim Güven Güler'le birlikte e, spesifik bir ürünü değerlendirmeyeceğiz. Güven Güler'in kovid on dokuz rahatsızlığındaki e, sürecini konuşmaya çalışacağız. Özellikle özel hastanede yaşadığı e, sıkıntıları, sorunları konuşmaya çalışacağız. Güven abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk sevgili Erhan. İyiyim. Sen nasılsın?
E, ben de iyiyim. E, geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Geçtiğimiz günlerde e, bir rahatsızlık geçirdin. Bu kovid on dokuza sen de yakalandın. Şimdi iyisin, karşımızdasın.
İyiyim, iyiyim.
Ee, şimdi Güven abi.
Son programa da iyi ki gelmemişim.
Evet, iyi ki gelmemişsin, evet.
<laughs> Öngörüyle bak. <laughs> Evet, tabii ki.
Ama önlemimizi aldık e, en azından o süreçte. E, şimdi e, şöyle başlayalım. E, bugün aslında yine bir ürünü konuşacağız. Sağlık sigortasını konuşacağız. Sağlık, sağlık poliçelerini konuşacağız aslında. E, ama senin yaşadıklarının üzerinden konuşacağız. Bu kovid on dokuz e, testi üzerinden. Rahatsızlandın. Ee, özel hastaneye gittin. Ee, bazı sorunlardan bahsettin bana görüştüğümüzde de. Ee, bu test sürecinde özellikle bu sorunlar neydi, ne değildi? Şöyle bana kısaca bir baştan sona anlatabilir misin?
Şimdi o zaman nasıl yakalandığımızı hepsini geçelim. Onu da tespit ettik, bulduk zaten. Ee, çok şükür atlattık. Hastanedeki süreçten bahsedelim. Tabii hemen ee, isim vermeyeceğim. Beylikdüzü'nde bir hastane.
Hı hı.
Ee, hastaneye gittim. Daha önce bir programda da hatırlarsan konuşmuştuk. Benim her sigorta şirketinden var bir poliçem aslında.
Hı hı.
Ee, ve e, bu provizyonu aldığım sigorta şirketim, e, ismini vermekte e, sakınca görmüyorum, Aksa Sigorta'ydı.
Evet. Evet.
Şimdi hastaneye gittim. Özel vezneden provizyonumu istediler. Muayene olmaya geldim dedim.
Hı hı.
Bitkin hissediyorum kendimi. Doktor geldi. E, neyin var dedi. İşte aşırı derecede halsizlik, ateşim e, bir çıkıyor bir düşüyor. Kendimi tuhaf hissediyorum.
Hı hı.
E, hafif de burun tıkanıklığı başladı dedim. E, kan tahlili, idrar tahlili istedi. Başka bir şey yok. E, ondan sonrasında da e, serum hemen e, bir takviye yapın dediler. Bağladılar. Serum bitmeye iki üç dakika kala doktor geldi ve bana çok ilginç bir soru sordu. Zaten e, sigortalıların birçoğunun yaşadığı problemi de orada daha iyi ben kendim test etmiş oldum.
Evet.
Yaşayarak görmüş oldum. Doktorun sorduğu soru aynen şuydu. Hasta olan benim, doktor bana diyor ki P C R testi ister misiniz?
Şimdi sen de bu semptomları görüyor e, ve ondan sonra
Hayatımda evet P C R testi ister misiniz diye soruyor.
peki mesela istemezsen ne olacak? Çıkacaksın, gidecek misin hastanede? Yani pozitifsin ve çıkıp gideceksin.
Demek ki beni gönderecek. Başka bir şey geliyor mu aklına?
E, gelmiyor, evet.
Ne yazık ki hekime baktım, dedim yani yanlış anlamayın. Ağır şartlarda çalışıyor olabilirsiniz. Ee, özel hastanelerin işin açıkçası bu kadar ağır şartlarda da çalıştığını düşünmüyorum ben.
Evet.
Kamu personeli çok ağır şartlarda çalışıyor. Ama dedim böyle olduğunu düşünerek dedim size dedim bir kinaye yapmak istiyorum. Hayatımda bir hekimden duyduğum en saçma soru dedim bu. Bunu bir hekim soramaz dedim. Doktor şöyle bir durdu. Nasıl yani dedi. Dedim ya doktor olan sizsiniz hocam. Ben hastayım. Hastaya bu testi ister misin diye sorulur mu? Semptom uygunsa istersiniz. Hı hı. Ha öyle mi dedi. Peki dedi o zaman dedi. E, ne yapalım dedi. Dedim isteyin o zaman dedim. Ben de bu semptom varsa isteyin. Benim sağlık poliçem var.
Benim isteğimi bırakmayın. Siz direkt olarak bunun yapılması gerektiğini belirtip söyleyin.
Tabii ki. Aynen varsa buna ben karar veremem ki.
Evet.
Ben hastayım ve mağdur kişiyim.
Bu arada şunu belirtelim. Yani biz tüm doktorlar için tabii ki bunu söylemiyoruz. Burada belirtmiyoruz hepsinde olacak diye.
Muhakkak ki.
Hani minnettarız hani bu süreçte özellikle sağlık personelinin yaptığı bütün her şeyi tabii ki aynı.
Bu yaşadığım hastane için konuşuyorum ama ne yazık ki ben sigortalılarımızdan da aldığımız geri dönüşlerden birçok hastanenin yaptığını bunu biliyoruz.
Evet. Birçok özel hastanede bu sorun yaşanmış. Evet.
Şimdi e, soru ilginç bir soru. P C R testi ister misiniz? Bakın burası o kadar önemli ki.
Evet.
P C R testi ister misiniz? Ben doktor değilim. O zaman size niye ihtiyaç duyuyorum ki? İdrar tahlilini gider özel bir laboratuvarda yaptırırım. Kan tahlilini de yaptırırım. İyi kötü kendim yorumlamasam bile laboratuvardakiler bile yorumlarlar.
Bir de serum da taktırırım.
Yani işte kristallenme var vesaire, şekerin düşük, şekerin çıkmış gibi. Hemen ardından hostes geldi. Hani hostes dediğimiz kişiler biliyorsunuz provizyon olan vezneler, özel sağlık veznesindeki.
Evet. Evet.
Sigorta şirketleri dedi karşılamıyor dedi. <laughs> Şimdi e, ve e, acilin olduğu kısımdayız. Yani arada bir perde var, yanımda bir hasta var, karşıda bir hasta var. Hasta yakınları giriyor çıkıyorlar. Dedim ki hanımefendi, e, ya bilmiyorsunuz ya da sorunuzda başka bir anlam taşıyor. Hayır dedi. Sigorta şirketleri ödemiyor dedi.
Bu kadar net söylüyor.
Net.
Tamam.
Dedim ki ben normal bir vatandaş değilim. Benim işim zaten sigorta. Ben sigorta acentesiyim ve bu poliçeyi satan kişilerden biriyim. Ve bu sigorta şirketleri pandemi süreci çıktıktan belli bir süre sonra hepsi kurumsal yapılarıyla gerek yazılı gerek görsel medyada acenteleri kanallarıyla birçok işte e, senin yaptığın programlarda hepsinde dediler ki merak etmeyin pandemiyi evet normalde sigorta poliçeleri karşılamıyordu fakat biz sigorta şirketleri olarak taşın altına elimizi koyuyoruz ve bu her yerde de söylerim çok takdire şayandır.
Hı hı. Dahil ettik. Evet.
Ödüyoruz dediler ve siz diyorsunuz ki ödemiyor.
Aklınız alıyor mu diyorum. Doktor şimdi geriye çekildi. Çok ilginç. Doktor geriye çekildi. Biz e, hostesle e, karşı karşıya kaldık. Hala bana diyor ki ödemiyor. Sen dedim provizyonu ister misin dedim.
Evet.
Provizyonu iste, ben de buradayım, göreceğiz dedim. Ne demek dedim ödemiyormuş. Yalnız dedim bir şey dikkatimi çekti dedim.
Hı hı.
Hocam dedim, bende bu semptomu gördünüz ve bu testi siz mi talep ediyorsunuz? Yoksa dedim ben istiyormuşum gibi mi provizyon isteyeceksiniz? Doktor durdu. Hayır dedi, semptomunuz var. Bu sefer döndüm doktora sarmaya başladım haliyle. Madem öyle P C R testinin talebini, arzu edilmesini bana neden isteğe bağlı bırakıyorsunuz siz?
Neden bana isteğe bağlı bırakıyorsunuz? Aynen öyle. Neden benim işte orada onay verip vermemeni bırak vermemi bırakıyorsunuz?
Aynen. E, tabii o halde biraz şeyim de var. Hmm, moralitem de aşağıda. Dedim ki bakın e, size haber yapacağım. Onu bilin.
Hı hı.
Bu konuyu taşıyacağım. Bütün sigorta şirketlerinin itibarıyla oynuyorsunuz. Bu böyle davranarak sigortalıların acentesine olan güvenini sarsıyorsunuz.
Evet.
Düşünsene, ben normal bir müşteri olsaydım, sigortacı değilim. E, sağlık poliçemi aldım Erhan'dan, gittim. Hastane bana diyor ki karşılamıyor. Ama satarken Erhan bana dedi ki karşılıyor. Karşılıyor diye sattı.
Evet. Ben bir daha yaptırır mıyım böyle bir durumda karşı karşıya kalıp yaptıramazsam eğer?
Yani e, bazı müşteri var, rahatsızlığını dile getiriyor, arıyor o anda.
Poliçeyi bir daha yenilemem.
Mesela dün yaşadık. Ee, bazı müşteri de ödüyor bir an evvel. Diyor ki e, aman e, bir an evvel olayım. Sağlığının peşinde çünkü.
Evet.
Ve iki yüz elli Türk lirası. Şimdi eğer ben isteğe bağlı alsam anında isteğe bağlı ya, sigorta şirketi ödemiyor dedi.
Hı hı.
Ben de yedim.
Evet.
iki yüz elli lira para ver diyor bana. iki yüz elli Türk lirası para ödeyeceğim. Ki biliyorsun bununla da alakalı bir konuşmuştuk. beş yüz altı yüz alanlar vardı. Devlet bir açıklama yaptı.
Evet.
iki yüz elli liradan bir tabii fixlediler.
Ondan sonra iki yüz elli liraya düşürdüler geri.
Yani burada ne yazık ki çok üzülerek belirtiyorum. E, samimi de bulmuyorum. Tabii e, birkaç tanesi hariç diyeyim. Çünkü büyük bir çoğunluğu bu fırsatçılığı yaptılar.
Hı hı. Evet.
Özellikle bu dönemde insanlara cebinden fazla para aldılar. Provizyonu e, isterse sigorta şirketi veriyor. Bunda hiçbir problem yok. Doktor istedi çünkü. Uygunluğu vardır dedi. Provizyonu alıyor sigorta şirketinden. Sıkıntısız. Öbür türlü sigorta şirketi ona ne kadar zamanda ödüyor?
Burada senin işlemin tamamladın.
İşin maddi boyutu Erhan'cığım korkunç kısım burada.
Evet.
İnsan sağlığı e, hem e, sektörel güveni sarsıyor hem de e, işi paraya dökmüş durumdalar.
Ben AXA ile alakalı şeyi soracağım. AXA sigorta provizyon istendikten sonra onayı direkt olarak verdi değil mi? Yani bir sorun çıkartmadı.
Türkiye'de en hızlı provizyon veren şirketlerden bir tanesidir Aksa Sigorta.
Tamam. Şimdi o zaman bu şu noktaya gelmiyor mu?
Problemsiz de verdi.
E, tırnak içerisinde tabii söylüyorum ben bu e, kelimeyi ama bu Bir yerde sahtekarlık noktasına gelmiyor mu? Şöyle benim, evet, evet.
Hastanenin yaptığı bence bu ama tabii şimdi e, bunun hukuki boyutu da olabilir.
Ee, e,
Fakat bu sahtekarlık değildir de nedir o zaman?
hukuki boyutu şu yüzden, şu yüzden söylüyorum.
Bu kandırmacadır diyelim ya da.
Evet, yani şu, şu yüzden söylüyorum. Yani benim bir hakkım var.
Evet.
Ee, sağlık sigortasında bir poliçede hakkım var. Bana bunu sigorta şirketi tanımış. Demiş ki Covid on dokuz testini ben yaptırıyorum senin için. Böyle bir şey var. Ve benim semptomlarım var.
Doktorun isterse yaptırıyorum. Yatış gerekirse ödüyorum.
Evet.
Hepsini yapıyor sigorta şirketi.
Şimdi ve benim semptomlarım var, tamam mı? Ben gidiyorum, e, anlattığımdan çıkarttığım noktayı sana söylüyorum. Neden hani bunu bir sahtekarlık kelimesiyle hani birleştiriyorum? Tabii burada yine vurgulayalım. Bunlar istisnai durumlar. E, üç, beş, altı, yedi yapanlar için sonuçta hani beş tane hastanede doktor yapsa günde on tane hastadan hesaplasak bunu büyük rakam çıkıyor.
Yapanlar için konuşuyoruz bunu. Vallahi bunu ben bir doktorun tek başına düşünüp bu şekilde bir kelime oyununa gireceğini düşünmüyorum.
Evet. Evet. Şimdi neden hani buna getiriyorum?
Hastane yönetiminin e, cambazlığı,
Benim bir hakkım var. Bir hakkım var ve sen bunu e, bana bırakarak şeye çevirmeye çalışıyorsun. Cebimden benim parayı çıkartmaya çalışıyorsun. Yani e, evet, benim aslında hakkımı, e, yasal olan bir hakkımı kullanmamı engelliyorsun böyle yaparak.
nakit ve daha fazlası.
Çünkü şöyle bir durum var. Sen bu konuda bilgilisin. Acente olduğun için özellikle ve bu sağlık poliçeleri konusunda da e, uzmanlığın olduğu için. Hadi ben bilgiliyim bu sektörün içerisinde olduğum için ama ben şimdi düşünüyorum bu sektörün dışındayım ve sağlık, sağlık poliçem var. Gittim bir özel hastaneye, bana dedi ki bunu sigorta poliçeniz karşılamıyor. Büyük bir ihtimal sektörün dışında biri olarak söylüyorum. O an biraz önce söylediğim gibi arayıp da bununla alakalı bir e, bilgiye başvurmayacaktım. Hemen kardeşim tamam neyse vereyim. Çünkü zaten rahatsızım, semptomlarım var. Hani çoluğum var, çocuğum var, annem var, babam var. Hani bir an önce e, kurtulmam lazım.
Ne düşünecektin? Poliçeni aldığın Güven Güler hakkında ne düşünecektin? Beni kandırdı.
Şunu tabii aynen öyle.
Sigorta şirketi de yalan söylüyormuş demek ki.
Tabii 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 tabii. Tabii.
Değil mi? Bunu düşünmeyecek miydin?
Tabii onu söyleyecekti yani.
Sek Sektörel itibarsızlaştırma.
Hastanenin sayesinde o noktaya gelecekti.
Ben buna böyle diyorum.
Evet.
Bu itibarsızlaştırmadır.
Evet.
Milyon dolarlık şirketleri itibarsızlaştırmadır.
Evet.
Acentenin güvenini ortadan kaldırmadır. Son tüketiciye yapılmış olan bence bu bir alçaklıktır.
Çünkü şu var mesela, ben de bir e, yok deniyor, hani bu rakamlar alınmadı deniyor ama ben de Türkiye'nin en büyük hastanelerinden bir tanesinin, özel hastanesinin, şimdi ismini vermek istemiyorum özellikle, e, işte bir, bir rahatsızlık için gittiğimde Covid testi yapılması gerekiyordu. Normalde işte size e, bu şey altı yüz T L gibi rakamdan bahsedildi ama indirimimiz var, üç yüz elli T L'ye bu işlemi yapacağız dendi. İşin içerisine işte hani e, tomografi vesaire vesaire de kattılar. E, üç yüz elli dört yüz T L e, ödeyip çıkmıştım. E, bu ve benzeri durumlar e, belki istisnai yine olabilir diyebiliyoruz ama e, hani bir, iki, üç, dört, beş kişi yapsa, hesaplama biraz önce söylediğim gibi yapsak onar kişiden e, bu ortalama karşımıza neredeyse belki bin kişi, bin beş yüz kişiyi çıkartacak bu tarz karşılaşmalar.
Erhan'cığım, ben kapıya çıktığımda dışarıda yapıyorlardı sürüntü testini.
Hı hı. Evet.
Ee, oradan devam edeyim. Aksa sigorta provizyonu verdi.
Hı hı.
Üste çıktım. P C R testini yaptırmak için. Hı hı. Sıradaki insanlar, yani bir P C R sürüntü testini almak maksimum bir dakika.
Evet.
Biliyorsun burun, iki burun deliği ve boğazdan alıyor. Tüpe koyuyor, adını soyadını yazıyor. Zaten onu bile yazmıyor, barkodla gidiyorsun.
Evet, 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 evet.
Bir dakika. Kuyrukta Bir o hastane bence günde minimum beş yüz ila yedi yüz elli kişi arasında parasını alıp e, test yapıyor.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Buradaki işte işin kötü tarafı şu. Sigorta şirketi iki yüz elli lira ödemiyor hastaneye.
elli lira.
Sigorta şirketi elli lira ödüyordur, kırk lira ödüyordur. Çünkü bu test bu kadar pahalı değil.
Hı hı.
Bu test gerçekten uygun rakamlı, herkesin ulaşabileceği bir halde olması gerekirken tamam para kazanın ama sigorta şirketine kırk elli liraya veriyorsan vatandaşa iki yüz elli lira gibi bir rakam niye veriyorsun ki?
Hadi onu da es geçiyorum. Ee, onu da vermiyorsan sigorta şirketinin verdiği teminatı uygula.
Evet.
Bu kadar basit.
Zaten konu, asıl konu orada. Ama bir kelime bakın, bir kelime cambazlığıyla bu şark kurnazlığıdır.
Aslında konu... Evet. Evet.
P C R testi istiyor musun Erhan Bey? Bana bir kilo da elma ver gibi bir şey oluyor.
Zaten olay başta kopuyor. Yani hani o zaman ben niye geldim buraya? Hani zaten tanı konulması için geliyorum. Yani sen bana test yapacaksın ki, evet yani tanı konul.
Ve ben doktor değilim.
Ben nereden bileceğim hani e, covid on dokuz olup olmadığımı?
Evet. Ve testimiz pozitif çıktı.
Evet yani
Ondan sonraki süreç. Filyasyon ekibi aradı. Ee, testin pozitif çıktığını da onlardan öğrendim. Ee, testiniz pozitif.
zaten genelde böyle bildiğim kadarıyla yani nerede yaptırırsan yaptır, onun hastaneyle alakası yok.
Ama tabii tabii tabii. Tabii. Ama zaten ben bu sürecin e, hani kendimi o kötü hissettiğim dönemde ofisimi, tüm çalışanları, herkes laptoplarını, evraklarını alıp evlerine gittiler.
Evet.
Onlar da gayet, e, gayet hani var mı yok mu bilmediğimiz e, için hani mümkün olan en izole şekilde herkes evine gitti.
Hı hı.
E, herkesin testi birdenbire pozitif çıktı. Bu işe yeni aldığımız bir arkadaş ne yazık ki onun e, hatasından, yani göz göre göre getirdi bize. Neyse sağlık olsun. Hepimiz iyiyiz. Atlattı arkadaşlarım da. Hepsine de buradan tekrardan senin aracılığına e, geçmiş olsun demek istiyorum. O süreç içerisinde ertesi gün e, hap geldi. Tabii ister istemez bu haplar için herkes farklı farklı yorumlar yapıyor. Bana gelen Favira diye bir haptı. İşte sekiz sekiz nizami kullandım.
İlaçlarını tam kullandın değil mi? Tam.
Saatini bile aksatmadım.
Çünkü burada da şöyle bir hata var. Bazı insanlar ilaçları kullanmıyormuş. Hani kafalarına göre işte bu şöyle yan etkisi vardır, yan etkisi yoktur.
Ya bence yanlış tabii ki.
Zaten ölümlerin çoğu da, ağır hastaların çoğu da e, ilk üç dört günde ilaçları kullanmamaktan kaynaklandığını her gün e, doktorlar e, bağıra çağıra söylüyorlar televizyonlarda.
İki türlü hap var burada. Bir tanesi tek olan o ağırmış.
İsim özellikle söylemeyelim hani ilaç ismi.
O gel gelmedi. Ee, diğer hapı kullandık. Ee, dediğim gibi saatini bile aksatmadım. Ee, tad alma, koku alma, eklem ağrıları.
Hı hı.
Ee, yani ben hayatımda hiç böyle bir şey yaşamadım gerçekten. O yüzden lütfen hepiniz kendinize mümkün mertebe, maksimum derecede dikkat edin. Yani diz kapağımdan yukarısı yanarken diz kapağımın altından itibaren sanki buzun içerisine sokmuşlar gibi.
Evet.
Ee, Şeyle e, vücut müthiş derecede bir kuruluk yapıyor. E, hatta çektiğim birkaç video vardı, Covid gecelerim diye çekiyordum. İnsan o kadar da demoralize oluyor ki hani acaba ölecek miyim? Nefesimin darlığını hissettiğim an, öksürük nöbetlerinin geldiği an.
Bir psikolojik olarak bir etkisi de var yani. Bir korku da var işin açıkçası.
O, o müthiş derecede.
O da ayrı bir konu.
Tabii ki olmaz olur mu?
Evet.
Düşünsenize işte ben evin alt katına hemen geçtim. Ee, oğullarımla merdivenin başından öyle bakışıyorduk. Yani bu gerçekten çok kötü bir şey. Ee, o yüzden moral motivasyonu da çok yüksek tutmak gerekiyor.
Araya şey istersen, araya şey istersen sıkıştıralım. Mesela biz burada şunu yaptık. Ee, burada izleyenlerimize de bu örneği verelim. Mesela biz o hafta çekim yapacaktık biliyorsunuz. Sen bu daha pozitif çıkmadan önce bir gün öncesi işte semptomların olduğunu, en azından yani şu anda çok kötü olmadığını ama işte biz erteleyelim dedin. Hatta tabii çok az kalmıştı çekime. E, erteleyelim dedim ve evet evet e, sigorta acentesi Ferhat Korkut'un da geleceği gün e, ve böyle bir önlem aldık aslında.
Evet evet. Sevgili Ferhat'ın da geleceği gün yani.
Normalde aslında sen pozitif bir ortada sonuç yokken belki çekime gelebilirdin ve biz de tehlike aynen öyle.
Vurdum duymaz.
Hani buradan da vurdum duymazlara seslenmiş olalım özellikle. E, hani insanların hayatını e, işte e, tehlikeye atanlara böyle bir süreçte işlettik ve e, işte burada çekim yapan kameraman arkadaşlar, rejideki arkadaşlar, e, hani onları da beni de aslında korumuş olduk.
Kesinlikle. E, tabii ki buraya geleceğiz.
Korumuş olduk aslında bu kararı vererek.
Bak masaya dokunuyoruz. Yani sağa sola dokunuyoruz.
Evet, aynen öyle. Belki de işte o gün gelseydin bulaşmıştı.
Bu bilinçli olmamız gerekiyor. Bunu minimize edebilmek için.
Abi şimdi bu konuyu kapatalım. Yavaş yavaş. Bununla ilgili ekstra söylemek istediğim bir şey varsa sağlık poliçelerinde bu covid on dokuz testiyle alakalı e, izleyicilere.
Gaziantep'te bir tane hastane var. Daha önceki programlarda bir örnek vermiştim. Yanlış hatırlamıyorsam hastanenin hemen girişinde, o devasa girişte kocaman. E, doktorun kıymetini kapısına düşmeyen, hastanenin kıymetini kapısına düşmeyen bilmez.
Hı hı.
O yüzden e, bunu sağlığınızı koruyun anlamında söylüyordu.
Evet.
Bizim ülkemizde sağlığımızı korumanın en kolay yolu, e, bunu bir poliçe satışı için söylemiyorum ama bakın, alım gücünüz ne kadar düşükse sigorta poliçesine aslında o kadar fazla ihtiyacınız var demektir.
Evet.
Alım gücünüz çok yüksekse zaten cebinizde para vardır. Sigorta poliçesi olsa da olmasa da ben devam edebilirim dersin ki, ama o zaman da tabii bakış açısı değişiyor.
Hı hı.
O alım gücü yüksek kesimden poliçesiz insan yok.
Evet.
Ve ihtiyaç olduğu anda sizi kurtarabilecek. Şu benim sağlık poliçemdeki maliyet iki günlük yedi bin beş yüz liradır. İki gün yedi bin beş yüz liradır. Yani bunu e, kimse ihmal etmesin.
Küçük bir rakam değil.
Değil, değil.
Evet.
Ve e, bu poliçeler de çok büyük paralar değil sevgili Erhan. Ödeme taksitleri her şeyi de çok çok e, esnektir.
Hı hı.
Sigorta şirketleri gerçekten ve gerçekten, tekrar söylüyorum, başta Sigorta Birliği Başkanı Sayın Atilla Benli'den gelmek üzere.
Hı hı.
Çünkü e, oradan çıkan bir e, fikirle bu büyüdü.
Bütün sigorta şirketlerine, sağlık poliçesi satan bütün sigorta şirketlerine, sağlık poliçesi satmadığı halde de bu P C R testiyle alakalı bir çalışma yapan e, Koru Sigorta'ya da burada senin aracılığınla e, teşekkür etmiş olalım ve bu tarafı kapatalım.
Teşekkür etmiş olalım. Evet. Evet, şimdi son, e, bunu da ekleyip ondan sonra programı yavaş yavaş sonlandırırız. E, şu D A S K olayı, bunu her programda ben dile getiriyorum artık ama geçtiğimiz günlerde biz Korpus Sigorta Genel Müdür Yardımcısıyla da yaptığımız, e, evet Serkan Bey'le yaptığımız e, programda da bunu konuşmuştuk.
Evet evet Serkan e, Bey'le.
Yine o gün de espriyle aslında söyledim. Tabii bunu işin esprisi yapılmaz ama hani artık gerçekten denk gelmeye başladı tesadüfen. Biz ne zaman depremle ilgili, D A S K'la ilgili program yaptığımız hafta kesin büyük bir deprem haberini alıyoruz Türkiye'de.
Ne yazık ki.
İnşallah bu bu hafta almayız böyle bir şey ama yine
Benim bazı müşterilerim şey artık program yapma diyeni var.
evet evet yani biraz biraz evet biraz böyle garip bir duruma dönmeye başladı.
Yapıyorsunuz oluyor diyorlar. E ama bu ülkenin tabiatı bu.
Tabii bu tesadüf, e, hani sonuçta deprem kuşağındayız ama son dönemde çok fazla olmaya başladı.
Tabii.
Ee, özellikle hani Ege bölgesinde çok fazla olmaya başladı. Şimdi yine bu konuyu vurgulayalım diyorum ben. Yani şu D A S konusuna bir önem verilmesi lazım. Ee, konut sigortasına önem verilmesi lazım. Ee, yani her dakika, her an e, depremin üzerinde yaşıyoruz şu anda. Ee, özellikle yine vurgulayalım. Yani İzmir, Kuşadası son bir ayda çok fazla sallandı. dört nokta sıfır, dört nokta üç, yani bu dört civarı olanlar belki çok fazla ulusal medyada yer almıyor. İnternet sitelerinde yer alıyor ama internet sitelerinde şöyle bir gezindiğiniz zaman göreceksiniz. Yani son yirmi dört saat ya da son bir hafta araştırması yaptığınızda.
Üç üstü her deprem tehlikelidir çünkü öncüdür.
Evet, e, bu konuyla ilgili de son sözlerini alıp ondan sonra yavaş yavaş e, kapatalım derim.
Valla dediğin gibi e, Korpus Sigorta Genel Müdür Yardımcısı e, Serkan Bey'in orada o programda çok güzel bir e, tespiti vardı.
Hı hı. Hı hı.
Sigortalılar şöyle düşünüyorlar. Hasar olursa ödemez. Nasıl ödeyecek ki? Gibi çok kirli bir bilgi var.
Evet.
Biz de daha önceki programlarımızda bunu sürekli söyledik. Burada yine belirtmiş olalım. Şimdi teknolojinin bu kadar gelişmiş olduğu bir dönemde e, Amerika'dan birisi bir tweet atsa burada bir, bir dakika sürmüyor, otuz saniye sürmüyor belki. Anında görüyoruz. Bilgiye ulaşım o kadar kolay ki artık. Şimdi bu kadar deprem oldu değil mi? Ne yazık ki yıkılanlar, ne yazık ki e, hasar görenler oldu.
Evet.
Sigorta şirketleri bunu ödememiş olsa, ulusal medyada, internet sitelerinde, Facebook'ta, her tarafta bunu görmez miyiz? Yani hiç, ya da şöyle söyleyelim soruyu. Bir kişi tanıyor musunuz ki deprem oldu, evim yıkıldı ya da hasar aldı, sigorta şirketi ya da D A S K kurumu benim paramı ödemedi.
Hı hı. Evet. Sen şey vurgusunu yapmaya çalışıyorsun. Sigorta şirketleri depremden sonra e, ödeme yapmaz korkusunda olanlar için konuşuyorsun şu anda.
Tabii ki tam tersi hasar müdürleri, ilgili uzman ekipleri ve bir araçla e, mobil araçlar yaptılar bu ülkenin coğrafi e, sorunu olduğu için.
Evet.
Deprem bölgesine. Aynı AFAD gibi. Aynı işte bir e, tabii tabii çıkarma yapıyorlar.
Çıkarma yapıyorlar.
Biz buradayız.
Hı hı.
Buyurun gelin.
Evet.
Hemen T C kimlik numaranı söyle. Günlük çeklerini veriyorlar. Yani burada hiç kim tabii
Evet, evet, evet. Çok hızlı ödemeler zaten çok hızlı. İzmir'de de başladı. Bir de aynı hafta içerisinde e, Türkiye Sigorta Birliği Başkanı, e, S D D K e, Başkanı, ondan sonra e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Sigorta Eksperleri İcra Komitesi Başkanı Ahmet Nedim Erdem, e, yine e, T O B e, Sigorta Acentesi İcra Komitesi Başkanı Levent Korkut.
sigorta şirketlerinin kimse hakkını yemez bu konuda.
E, bu isimler, tüm kurumların başındaki isimler e, şeye bir çıkartma yaptı. E, İzmir'e çıkarma yaptı. Hani nedir, ne değildir bir yerinde görelim, sahada görelim diye. E, ondan önce de zaten ödeme işlemleri hızlı bir şekilde başladı. Hatta e, yanılmıyorsam e, ilk günden itibaren ödeme işlemini başlattılar. Hiç e, o tarafı riske etmeden.
Tabii tabii her e,
Ya bu korkuda olmamaları lazım yani.
bürokrasiyi, bürokrasiyi ortadan kaldırarak diyorum ben buna.
Hı hı.
Çünkü mesela sigortalıların e, bazılarından da çok ilginç sorular geliyor.
Hı hı.
Haklılar tabii ki. E, deprem oldu, ev yıkıldı, poliçeler evde. Artık dijital bir dünyadayız. O poliçe bende de var, sigorta şirketi de.
Hatta sigorta şirketinin binası da yıkıldı. Nasıl bize ödeme yapacak diye bakıyorlar yani.
Sistem üzerinden görülüyor. T C kimlik numaranızı girdiği anda sizin üzerinize ne kadar poliçe varsa bunu görebiliyor o şirket.
Evet.
Ee, buradan dolayı çok rahat olun ve e, müthiş bir hız dediğimiz gibi e, gelişen dünyada ve bu Türkiye için söyleyeyim bunu.
Hı hı.
E, Avrupa'daki e, düzenini de bir başka programda özellikle sigortacılığı Avrupa'dakini veya Asya'dakini de konuşmak isterim.
Hı hı.
E, biz gerçekten dijital tarafta çok iyi geliştik.
Hı hı.
Ee, özellikle de bu e, Tramer'in, S B M'nin uygulamaları çok geliştirdi. E, tabii bunun bazı dezavantajları da var.
Evet.
Onları da yine konuşuruz. Ama sigorta şirketlerinin hakkını yememek lazım. Gerçek anlamda depremde sigortalının ihtiyacı neyse bunu veriyorlar.
Hı hı.
Ve bu poliçeler sahip olduğumuz evlere göre, sahip olduğumuz bedellere göre büyük paralar değil.
Evet.
Bazı müşterim diyor ki of Güven yine mi aradıysan para alacaksın. Ben de diyorum ki keşke seni her gün arayabilsem.
Evet.
Seni her gün aramak istiyorum. Neden diyor ya? Böyle bir şey mi o? Beddua gibi algı. Hayır diyorum ya. Bu aslında hayır duası.
Aynen öyle.
Senin ne kadar çok malın olursa o kadar varlıklısın demektir. Ben de seninle beraber büyürüm. Benim diğer meslektaşım da seninle beraber büyür. Sen zengin ol ki arayalım seni.
Evet.
Buna ihtiyaç var bu poliçelere. Bunlar küçük meblağlı, küçük meblağlı poliçeler para tutmuyor.
Bunları aksatmayın lütfen diyelim yine, vurgulayalım.
Ödeme koşulları çok çok uygun.
Evet.
E, sahip olduğunuz bir değer var. Ömrünün sonuna kadar çalış. Bir tane ev al.
Hı hı.
otuz yılda bir deprem alsın götürsün.
Bitti.
Açıkta kal.
Bir poliçen olsa ama böyle şeylerle uğraşmayacaksın. Belki kafayı bile takmayacaksın. En fazla hatıralarının gitmesine üzülürsün.
DASK'ın harika bir reklamı vardı bununla alakalı. Duygulara çok iyi basmıştı. Umarım o ve benzeri reklamları bu ara yine tekrardan çekerler diye ümit ediyorum. Deprem oluyor, yıkılıyor, akrabasının evine geçiyor. Sığıntı gibi bir salonda yatıyor.
Evet.
Acı hayatlar bunlar. Ve o anda işte o reklamda diyor ki işte bunu yaşamamak için bu poliçeyi al.
Evet. Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bugün senin konunu konuşmaya çalıştık. Aslında genel e, konularımızdan bir tanesi ama birebir senin yaşadığın bir olaydı bu. E, o da iyi oldu.
Tabii tabii.
Yani bazen kulaktan dolma bilgilerle de, e, kulaktan dolmadan kastım aslında işte hani e, uzağımızda olan insanların yaşadığı sıkıntıları, sorunları her zaman konuşuyoruz. E, bugün senin yaşadığın sıkıntıları konuştuk ama tabii sigorta şirketi tarafında değil, hastane tarafında yaşadığın sıkıntıyı konuştuk.
Tabii. Ben mesela ne yaptım biliyor musun o problemi yaşarken?
Sigorta şirketinde herhangi bir sorun yoktu.
Acentemi aradım hemen.
Evet.
Acenteni ara yani problemi yaşarken.
Aynen öyle, aynen öyle. Ee, bugünlük bu kadar diyelim. Ee, efendim, Poliçe Analiz programından bugünlük bu kadar. Ee, bugün e, sevgili e, program partnerim e, Güven Güler'le e, onun e, hastanede yaşadığı sıkıntıları, sorunları konuşmaya çalıştık. Ama burada vurgulamak isterim. Hani burada bahsettiğimiz doktor ya da hemşireler ya da hostesler e, genellemek, e, ya bu konularda genellemek olmaz. İstisnai de olabilir ama bir, iki, üç, dört hastanede olması bile e, birçok insana sıkıntı yaratacak e, diyebiliriz. O yüzden biz de bu konuyu vurgulamaya çalıştık e, Güven abiyle birlikte. E, sigorta şirketinin de burada özellikle Aksa Sigorta, hani bunu reklam olsun diye de söylemiyoruz bu arada. E, poliçesi Aksa Sigorta'dan olduğu için kendisi bir sigorta acentesi. Aksa Sigorta'nın da bu süreçte hızlı bir e, geri dönüş yapması ve provizyonu hızlı bir şekilde onaylaması da e, bir sigortalı için de avantaj, iyi bir örnek. E, evet.
Orada çok küçük bir şey söylemek istiyorum. Ee, benim tekrar söylüyorum, her sigorta şirketinden poliçem var. O anda o hastanede AXA e, geçerli olduğu için hemen onu kullanmak istedim.
Evet. Aynen. Onu vurgulamaya çalışıyorum aslında.
Tabii evet.
Ee, yani kısacası durum bu. Siz de bu süreçlere dikkat edin. Ee, doktorunuz sizin isteğinize bağlı en azından bırakmasın bu durumu eğer e, sigorta poliçeniz varsa. Hatta sigorta poliçeniz yoksa da semptomlarınız varsa hiçbir şekilde yine isteğe bırakmasın. Bu testi yaptırın efendim diyelim ve sonunda da deprem sigortasına DASK'a e, bağlamaya çalıştık. Geçtiğimiz günlerde bir e, yine deprem yaşandı Ege bölgesinde. E, lütfen sizlerden ricamız DASK poliçenizi e, yaptırın. E, bu da yetmez, yanında e, konut sigortanızı da konut poliçenizi de acentenizden isteyin diyelim. E, sorularınız olursa e, bu videonun altında yorumlarda bize iletebilirsiniz. Bir sonraki programda e, sorularınızı detaylı bir şekilde cevaplamaya çalışırız. Dilimiz döndüğünce diyelim.
Tabii tabii.
E, çok uzattım e, programın sonunda yine. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler dileriz.
İyi günler.